Öncelikle hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Bugün sizlere domates sosu yapacağım. Ee, kış kullanımı için konserve domates olarak yapacağım bunu. Ee, hepinizin e, domatesi biliyorsunuz, menemende, işte çorbalarda, bulgur pilavında, diğer yemeklerin hepsine domates hazır konserve yerine kendimizin yaptığı kışlık hazırlıklardan yapıyoruz. Ee, domates, e, beş kilo domatese bir kilo e, normal yeşil biber kullandım ben. Ee, öncelikle biberlerimi bu şekilde doğradım arkadaşlar. Ee, doğradıktan sonra biberlerimi e, ocağa alacağım. Biraz bir sıvı yağ koyup zeytinyağlı yaptım ben. Ee, daha sonra domateslerimi böyle soydum. Normalde hani e, sizler eğer domatesi kabuğuyla da yapabilirsiniz, blenderdan geçirecekseniz, ama ben doğrayarak yaptım. Doğrayarak yaptığım için de e, kabuklarını tabii ki de soydum. Çünkü kabuklar çok kötü görünüyor piştikten sonra. Ama e, blenderdan geçtiğinizde kabuk falan kalmıyor. E, doğrayarak yapıp böyle hani e, domateslerin iri olmasını, biberleri de ben iri iri doğradım ve büyük biber aldım. Normal kıl biberle yapmadım bunu. Çünkü biberlerin de görüntüsünü yemeklerin içerisinde çok seviyorum ben. E, beş kilo domates kullandım. Hepsini böyle küp küp doğradım. Doğradıktan sonra işte bir çay bardağı zeytinyağıyla öncelikle biberlerimi doğradığım bir kilo olan yeşil biberimi öldürdüm biraz. Bayağı bir karıştırdım. İşte e, üzerinde kapattım. Buharında da pişsin diye. E, onları e, böyle biraz sarı kıvamına geldiğinde öldürdükten sonra domateslerimle birleştirdim. Ee, sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Çünkü e, kışın gerçekten hani e, çok kolay, çok basit bir rahat e, kullanım oluyor domatesli böyle konserve yaptığımızda. Bütün yemeklerimize, yiyeceklerimize kullanabilirsiniz. Ben özellikle e, bulgur için bir de menemen için e, çok seviyorum bu karışımı. Ama diğer yemeklerde, çorbalarda hepsinde kullanılabilir. Ee, dediğim gibi pilavda ve menemende sevdiğim için de ben biraz iri iri doğradım. Kendim öldürdüm daha sonra, zaten onları pişirince ölüyor. İçerisine iki tatlı kaşığı ya da üç tatlı kaşığı kadar bir tuz koydum. Yani bunda tadını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok fazla abartmaya gerek yok. E, tuzu, tuzun e, üç kaşık koymuşum, evet. E, tuzun fazlası zarar her zamanki gibi. O yüzden çok fazla koy-, koymaya gerek yok. Tuzu da ilave ettikten sonra gene karıştırıp e, pişmesini bekliyoruz. İçerisine başka hiçbir şey girmiyor arkadaşlar. Zeytinyağı bir çay bardağı koydum. beş kilo domates, işte bir kilo da biber doğradım.
üç, üç tatlı kaşığına yakında e, şey koydum, tuz. Kavanozlarım benim çok küçük. İsterseniz sizler büyük kavanozlar içinde e, koyabilirsiniz yine bunları. Ben küçük böyle kendim tek başıma yaşadığım için küçük kaplarda yaptım. Genelde kavanozlarım cam kavanoz da vardı. Hem onları değerlendirmiş oldum. Ee, bir de benim biraz daha böyle bunu, bu kaplarımın şu an ekranda gördüğünüzün e, normal kapağı vardı. Ama e, diğer kavanozlarımın kapağı şeydi, Nutella kavanozu olduğu için onlar naylondu. Onları çok ağzına kadar doldurmadım. E, dip frize koydum çünkü böyle ters kapatıp e, işlem uygulamadım onlara. Bunları ama ters kapattım bu şekilde cam e, cam olanların yine ağzı metal olanları. Bunu evet gördüğünüz ekranda gördüğünüzü de e, böyle yarım bırakıp buzluğa koydum patlamasın diye buzlukta. E, çünkü hani hem değerlendirmiş oldum o kavanozları da, başka kavanozum yoktu. Bu şekilde kapattım arkadaşlar, ters çevirdim. Ertesi gün e, ertesi gün ters çevirdim bunları tekrar geriye. Böyle üzerinde sofra beziyle kapattım. Sizler de deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.